Merhaba arkadaşlar, ben Tudu. Nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz? Bugün yapacağımız çalışma yine şarkılı bir parmak oyunu. Daha önceden belki duymuş olabilirsiniz. Şimdi birlikte tekrarlayacağız. Hazırsak başlayalım. İsterseniz bahçeye çıkalım. Şarkımız Günaydın şarkısı. Son iki, üç, dört. Saatim çaldı bip bip bip. Yüzümü yıkadım şap şup şup. Dişimi fırçaladım faş fış foş. Kahvaltı yaptım ham hum hum. La lay la lay lay lay. Saatim çaldı bip bip bip. Yüzümü yıkadım şap şup şup. Dişimi fırçaladım faş fış foş. Kahvaltı yaptım ham hum hum. Servisim geldi düt düt düt. Okula gidiyoruz hop hop hop. Arkadaşımla kih kih kih. Hostes dedi ki şşş şşş şşş. Okula geldik hey hey hey. Servisten indik rap rap rap. Sınıfın kapısı tak tak tak. Herkese birden günaydın. La lay la lay lay lay. Okula geldik hey hey hey. Servisten indik rap rap rap. Sınıfın kapısı tak tak tak. Herkese birden günaydın. Dırın dın dın. Çok güzel yaptın. Bunu istediğin zaman tekrarlayabilirsin. Bir sonraki çalışmamızda yeniden görüşmek üzere. O zamana kadar kendine çok çok iyi bak. Kalbimizi de yapalım. Kalbimi yaptım, içinden baktım. Kalbimi yolladım, sonra yakaladım. Haydi hoşça kalın, haydi. Hoşça kalın, haydi. Hoşça kalın, hoşça kal. Hoşça kal.